Arkadaşlar merhaba, ben Adem Esen. Hem gladiometre hem de manyometre cihazımızın materyaldeki e, opsiyonundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şu an materyale duyarlı ama dükkan ortamında olmayacak ama yine de ben size sadece ekranınızdan görebileceğiniz bir şekilde kısa bir video çekeceğim. Bazı arkadaşlar diyor manyometre, gladiometre aynı arada olmaz. Bakın nasıl oluyormuş. İyi bakın arkadaşlar. Şu an cihaza hiç bağlı değilim ama burada görüntü de göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Şu an bakın. Materyal olduğunu söylüyor. Tabii ortam çok kötü. Yani burada bir manyetik akım var. Ee, burada çok materyal var. Yansıma yapıyor ama sadece şu başlığa materyale götürdüğümde ne yapıyor? İyi bakın. Bakın. Materyal. Peki görüntü görebiliyor muyuz? Bakın. Bakın arkadaşlar. Ultrasonik canlı manyometre görüntüsü göreceğiniz. Bakın arkadaşlar. Cihazımızı okeyliyorum. Bakın arkadaşlar şimdi tabi burada yeraltı demirleri falan var. Ben e, dükkanda bunu şey yap, yapmamam gerekiyor. Bakın. Turunculuğu görüyorsunuz mu arkadaşlar? An be an ultrasonik canlı çekim yapıyor. Bakın. Umarım görüyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar. Tabi bunun altında demirler falan var. Bakın demirsiz bir bölgeye geldim şu an. Çok güzel. Bakın başlığa doğru götüreceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu süper hassas dikey sensör gladiometre. Yeraltı görüntüleme de yapabiliyor. üç D olarak atıyor. Ama şu an size başlığa uzatıyorum. Bakın Bluetooth'a bağlı arkadaşlar. Bakın. Direkt görüntüleme yapıyor arkadaşlar. Peki, peki. Şunu kapatayım. Ee, hemen üç D modunu almaya çalışacağım. Süre yeterse eğer. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi bunu hemen üç D modunu alacağım arkadaşlar. Şimdi üç D modunu alıyorum. Yani yeraltı görüntülemeyi alıyorum arkadaşlar. Şu an okeyleyelim. Çok kolay zaten kullanımı. Bakın arkadaşlar şu an üç D modunda ilk yol boş gider. Yani toprağı tanır, analizini yapar. İkinci yol e, ne yapar? Yeraltı boşluklarını çekmeye başlar. Bakın arkadaşlar şimdi Sesi duyuyorsunuz. İlk yol boş gider dedik. Şimdi e, tanıdıktan sonra zaten hayali bir görüntü çekiyorum arkadaşlar. Yani bir görüntü beklemeyin buradan. Sadece ultrasonikten üç D görüntülemeye, yeraltı görüntülemeye geçiş yaptık. Onu ben size göstermeye çalışıyorum. İlk yol boş gider. Şimdi buradan ekranda görüntüleri görmeye başlayacaksınız. Tabii bu ortamda dört dörtlük hiçbir test şey olmaz. Bakın arkadaşlar, görüntü çıkmaya başladı. İlk yol boştur. Bu bütün e, yeraltı görüntülemelerde mevcuttur. Çünkü ilk yol analizini yapar. Tabii bu çok hızlı basılan bir cihaz değildir. Basar beklersin, frekansı verir, geri alır. Daha sonra tekrar basarsın arkadaşlar. Bakın. Buradaki görüntüyü görmenizi istiyorum özellikle. Şu an yeraltı görüntüleme yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ben kendi eksenimde dönüyorum. Yani böyle bir böyle bir çekim normalde olmaz. Ben ekranı küçülttüm yanlışlıkla arkadaşlar. Onu büyüteyim bir. Bir yanlışlık yaptık burada arkadaşlar. Heh. Parmağım değdi arkadaşlar. Biz devam edelim yine arkadaşlar basmaya. Şimdi görüntü çekmeye başladı arkadaşlar. Görüntüyü küçültmeye e, basmışım buradan. Parmağım dokunmuş. Ekranı küçülttü arkadaşlar. Bakın. E, zaman yetsin diye ben hızlı basıyorum. Bu her adımda basılıp üç beş saniye bekletilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü derin algılama bir cihaz. Ben çabuk basıyorum sıkılmayın diye. Şuradaki görüntüyü görmeniz anlamında ben çabuk çabuk basıyorum. Buyurun arkadaşlar, bakın yapay boşluklar, kanal e, yeraltı boşluklarını çekiyor. Ben bu videoyu neden çekiyorum? Bazı yorumda çok bilmiş arkadaşlar. Kapatalım cihazımızı. Görüntüyü görün arkadaşlar. Bakın bu da çekim görüntümüz arkadaşlar. Bakın gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz yansıma yapıyor. Bakın. Bu da ultrasonik değil. üç D e, canlı görüntüleme arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ya usta gladiometre ile manyometre ilk defa sizden duyuyorum. Daha çok şey duyacaksınız arkadaşlar. Yani çok daha önemli cihaz tasarımlarımız var. Bunları da ben bir yıl önce söylemiştim. Çıkacak, çıkıyor ve çıktı. Biz Rezivite'de yaptırıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz cihazlar çıkaracağız. Bunlar tamamen yerli üretim arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşlar yorumlara farklı farklı Ön yargıda bulunur şekilde e, yorumlar yapıyoruz. Sıkıntı yok. Bizim arkadaşlar yerimiz İzmir Bornova'da. Cihazlarımız iki yıl garantili, faturalıdır arkadaşlar. Yani vergiye tabiiz. Merdiven altı üretim yapmıyoruz. Herkesi bekleriz. Bu cihazımız zaten yarın gidecek. Hazırlattırdık. Herkesi beklerim arkadaşlar. Telefonumu vereyim: beş yüz otuz yedi beş yüz seksen iki yetmiş yedi on altı. Saygılar sunuyorum.